Black Breeze.
1 numara, son 6 yarışta gösterdiği derecelerle dikkat çeken bir performansa sahip. Koşulardaki tutarlılığı onu öne çıkarıyor.
Trouble Boy.
6 numara, son yarışlardaki dereceleri, potansiyelini ortaya koyuyor. Farklı jokey ile daha iyi bir performans sergileyebilir.
Diamond of Bodrum.
3 numara, son yarışlarında gösterdiği performans ile dikkat çeken bu at, güçlü bir çıkış yaparak öne geçme şansına sahip.
Dark Sugar.
2 numara, hızlı startı ve tempolu koşusu ile yarışın erken dönemlerinde liderlik mücadelesi verebilir. Melihtay, 1 numara, son yarışlarda gösterdiği performansla dikkat çeken bir seçenek. Eğitim ve jokey desteği ile bugün iyi bir sonuç alabilir. Esmerda, 2 numara, özellikle son derece sert koşullarda gösterdiği dayanıklılıkla öne çıkıyor. Bu yarışta da formunu koruması halinde kendisini üst sıralarda görebiliriz.
Jolene.
3 numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Özellikle son 6 yarışında elde ettiği dereceyle en güçlü adaylardan biri.
Boon Nam.
1 numara, ilk 4'teki yer alma süresiyle öne çıkıyor. Güçlü jokeyi ve etkili antrenmanı ile büyük bir şans.
Himalayan.
3 numara, son yarışlarda gösterdiği performansla dikkat çeken bu at, özellikle son 6 yarışındaki tutarlılığı ile öne çıkıyor. Sağlam bir jokey ile birlikte daha iyi bir zaman elde edebilir. Canım Selin, 2 numara, son yarışlarda kazandığı derecelerle formunu yakalayan bu at, uygun handikabı ile zorlu rakipleri geride bırakabilir. Gününde olması koşuluyla iddialı bir yarış sergileyecektir. Kozmos, 4 numara, pist koşullarında gösterdiği performans ve son 6 derecesindeki istikrar ile güçlü bir aday. Eymen A, 1 numara, özel yetenekleri ve jokey ile uyumu sayesinde sürpriz bir sonuç elde edebilir.
Luke Skywalker.
4 numara, son 6 derecesindeki tutarlılığı ile dikkat çekiyor. Hızlı bir başlangıç yapması durumunda yarışta öne çıkabilir.
The Signature.
5 numara, özellikle son yarışındaki performansı umut verici. Yarış deneyimi ona avantaj sağlayabilir.
Persian Angel.
6 numara, son 6 yarışındaki dereceleri oldukça umut verici. Bu yarışta iyi bir performans gösterebilir. Obi-Wan Kenobi. 2 numara, hızlı bir başlangıç yapabilirse, diğer rakipleri geride bırakma ihtimali yüksek.